Voleybolda dört iki sistemi, voleybolun en temel rotasyonlarından biridir. Uygulanmasının kolay olması sayesinde oyuncuların kısa sürede kavraması beklenir. Bu oyun sisteminde iki pasör bulunur. Pasörlerin iyi pas dağıtma yeteneği olmalıdır. Ayrıca arka hattayken savunma gücünün iyi olması beklenir. Yine toplamda dört hücum oyuncusu bulunur. Hücumcular takımının sayı almasından öncelikli sorumludur. dört iki sisteminde ön hatta daima bir pasör bulunacağından, pasörlerin işi nispeten beş bir sistemine göre daha kolaydır. Çünkü ön hatta bulunan pasör, karmaşık koşular yapmaz ve dağınık topları toplamaya çalışmaz. dört iki sisteminin basit uygulanışı sayesinde, voleybola yeni başlayan gruplara öğretilmesi kolaydır. Bu sistemle oynayan takımlarda bazen rakipten gelen ilk servislerle ön hat pasörümüz hedeflenebilir. Bu durumda ise ikinci topu alabilecek arka hatta oynayan pasörümüz devreye gireceğinden takımımıza avantaj sağlanır. dört iki sisteminde daima arka hatta bulunan üç oyuncumuz vardır. Arka hatta yer alan pasörümüzün de savunma gücü yüksek olmalıdır. dört iki sisteminde daha az, iki nolu bölgeden hücum yapılacağından bu durum dezavantaj olarak görülebilir. Bu sistemde hücum girişimleri üç nodaki orta oyuncu üzerinden ve de dört nodaki smaçör üzerinden şekillenir. dört iki sisteminde set takımımız tarafından servisle başlatıldığında yapılacak değişiklikler, yandaki görseldeki gibidir. Servisten sonra ön hatta üç noda bulunan smaçör, dört numaralı asıl bölgesine. dört numarada bulunan orta oyuncu, üç numaralı asıl bölgesine kayar. Ralli tamamlandıktan sonra pozisyon hatası olmaması için herkes ilgili kendi bölgesine geçmelidir. Arka hatta ise beş numaradaki pasörümüz bir numaraya kayar, altı numaradaki smaçör beş numaraya, bir numaralı pozisyondaki orta oyuncumuz ya da liberomuz altı numaraya kayar. Takımlar dilerse arka hattaki savunma gücü zayıf olan orta oyuncu yerine savunma gücü yüksek olan libero oynatabilir. Pasörümüz iki nolu pozisyonda iken servis karşılama dizilişimiz görseldeki gibi olmalıdır. Servis karşılandıktan sonra dört nolu pozisyondaki orta oyuncu üç noya geçer. Servis karşılamak için geri açılmış olan üç nolu pozisyondaki smaçör dört noya kayar. Yine istenirse arka hatta bir önceki görselde anlatılan ilgili mantık çerçevesindeki kaymalar gerçekleştirilebilir.
dört iki sisteminde ön pasörümüz dört nolu pozisyondayken servis karşılama dizilişimiz görseldeki gibi olmalıdır. Ön hatta bulunan smaçör iki nodan geriye doğru savunma için açılır. Pozisyon hatası olmaması için beş, iki, üç, dört nolu pozisyonların dikkatli olması gerekir. Servis karşılandıktan sonra pasör iki numaraya, smaçör dört numaraya, orta oyuncu ise üç numaraya kayar. Ralli tamamlandıktan sonra herkes tekrar kendi pozisyonuna geçmelidir. dört iki sisteminde ön pasörümüz üç nolu pozisyondayken servis karşılama dizilişimiz görseldeki gibi olmalıdır. Servis atıldıktan sonra üç numaralı pozisyondaki pasörümüz iki numaraya, iki nolu pozisyondaki orta oyuncumuz üç numaraya kayar, dört numaradaki smaçörümüz ise hücumu için önündeki boş koridoru kullanır. Eğer istenirse arka hattaki oyuncular da servisten sonra kendi arasında değişebilir. Voleybolda dört iki sisteminin ana hatlarıyla uygulanışı bu şekildedir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.